Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir örgü motif modeli yapacağız. Kolaylıkla örebilirsiniz. İki renkten oluşuyor. Tek renkte de örebilirsiniz. İplerim pamuklu ipler, tığ numarası şu şekilde iki buçuk milimetre. İplerime uygun bir tığ numarası tercih ettim. Öncelikle mavi rengimle başlıyorum. Zincir çekerek başlayalım. altı adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu bir yuvarlak haline getirelim. bir, iki, üç zincir çekelim. üç zincir ilk trabzanımız. Yuvanın içine batarak ilerleyelim. Ve ikili trabzanlarımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Bunları on altıya tamamlayalım. on altı tane trabzanımı yaptım. Baştaki zincirime batarak trabzanıma bu şekilde yuvarlağımı tamamlamış oldum. iki, üç zincirimi çektim. Bir de aradaki zinciri çekiyorum. dört. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki trabzanın tepesine batarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine batalım. İkili trabzan. Bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine batalım. İkili trabzan. Bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine batalım. İkili trabzan. Bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Bu şekilde ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Üçüncü zincirime şöyle batarak ilmeği içinden geçirdim. Öyle tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bu ilk trabzanım. Buraya araya giriyorum. bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Buraya bir zincirli araya giriyorum. İki tane ikili trabzan. Trabzan tepesine ikili trabzan. Bir zincirli araya giriyorum. İkili trabzan. Trabzan tepesine bu şekilde devam edelim. Bir boşluğa ikili trabzan, trabzan tepesine diye bu şekilde Evet, böylece tamamlamış olduğum sırayı tekrardan bir, iki, üç zincirimizi çekelim. Bu bizim ilk trabzanımız. bir, iki. Aradaki iki zinciri de çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki. İkinci trabzanın tepesine ikili trabzan battım. bir, iki. iki zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki. İkinci trabzanın tepesine ikili trabzan battım. bir, iki. iki zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. bir, iki. İkinci trabzanın tepesine ikili trabzan battım. iki zincir, birinciye değil ikinci trabzanın tepesine ikili trabzan, iki zincir. Böyle devam edelim. Bu sıramı da tamamladım. En son iki zincirimi çektim. Şöyle üçüncü zincirimden batarak sıramı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bu ilk trabzanım. iki zincirli araya batıyorum. bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Trabzan tepesine batarak ikili trabzan ördüm. iki zincirli araya batıyorum. iki tane ikili trabzan. Trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Araya iki tane ikili trabzan. Sonrasında trabzan tepesine ikili trabzan. Bu şekilde sırayı böyle tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. İpimi de burada kestim artık. Farklı bir renge geçeceğim. Aynı renkle de devam edebilirsiniz. Gri rengime geçiyorum. Herhangi bir trabzan tepesinden batarak başlayalım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım ve devamında altı tane daha ikili trabzan yapalım. Aynı yere batıyorum. Şöyle iki, dört, altı, yedi. üç zincirimle birlikte yedi tane trabzan oldular. Şimdi burada bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak battık. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Devam ediyorum. yedi tane ikili trabzanım olacak. Aynı yere batıyorum. Aynı trabzanın tepesine batıyorum. Ve trabzanlarımı yediye tamamlıyorum.
iki, dört, altı ve yedi. Şöyle iki, dört, altı, yediye tamamladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan diyorum. Sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan olarak battım. Yine yediye tamamlayalım trabzanlarımızı. Şöyle göstereyim sizlere. yedi tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak battım. Sonrasında bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine yine yedi tane ikili trabzanımı yaptım. Böyle etrafını dolanalım. Evet, bu şekilde motifimi, modelimi tamamlamış oldum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Şöyle yine aynı renklerde bir tane daha örmüştüm. Bunu gri ile ördüm. Etrafını mavi ile çevirmiştim. Çok güzel oldu gerçekten. İnşallah sizler severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.